Tarim Garaj nokta com'a hoş geldiniz. Merhabalar. İsmim Ahmet. Bugün sizlerle birlikte ürün tanıtım videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bugün ürünümüzün ismi Black Decker on iki volt akülü vidalama matkap şeklinde geçiyor. Bu ürünün şu anda on iki voltluk bir gücü bulunuyor. Tarafınıza bu şekilde gönderim sağlanıyor. Burada geri açma ve ileri sağ sol şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. on iki voltluk lityum pil ile tarafınıza iletiliyor bu ürün. Aynı zamanda ışığı da bulunuyor buradan. Bu ürünün yanında birlikte sizlere gönderdiğimiz bir adet adaptör. on iki parça vidalama seti. Şuradan şu şekilde gösterelim. Yanında iki adet matkap ucu ile birlikte toplam üç adet parça gönderimi sağlıyoruz sizlere. İçerisinde sekiz dil olarak kullanım kitapçığı bulunuyor. Buradan aynı zamanda tüm teknik analiz detaylarına ulaşım sağlayabilirsiniz. Ürünü adresinize kargo ile gönderimini sağlıyoruz. Ödemenizi kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, kapıda ödeme veya dilerseniz kapıda kontrollü teslim olanağı ile gönderimimiz bulunuyor. Bir sonraki ürün inceleme videomuzda görüşmek dileğiyle. İyi günler.